Safiye, baksana topladılar bizi koca karıyık diye de tıkadılar bizi bu eski minibüse. Ya kız.
Sen de yarı yaşından sonra indin şehre de bir şey de giye beğenmiyorsun.
Çıkar ha bu lastiğimi kererim kafana ha. Doğru konuş benimle.
Oo, peki de yuvarlanacak aşağı.
Ha bu Rukiye'ye de bir şey denilmiyor. Oldu ekşi ayran gibi karıştırdıkça yukarı geliyor.
Oo, yapa deme ekşi ayran.
Kız Asliye, ha bu Safiye'yi nereden taktın peşimize?
Ne? Kim taktı? He.
Niye? Beğenemediniz mi beni? Basarım size bir devayı ha.
Ahmak ahmak konuşma Safiye.
Sen değil miydin bakır kazanımı alı da alüminyum kazanı bana veren?
Oldu 80 yıl hala aklı bakır kazanda.
Ha böyle yüreğim polanı istifra edeceğim ha.
Karılar tamam sağ gidiyoruz, şenlik başlar ona göre ha.
Kız Emine, işmar ediyorum sağda niye bakmıyorsun pa? Ya kız.
Ha bu Rukiye oraya gelirse ben gelmiyorum. Arayın jandarmayı gelsin alsın bunu.
Aha ben arayırım jandarmayı, haksız kimiyse onu gelsin alsın.
Ha bu iki karıyı tutu da atacaksın ha bu bayırdan aşağı.
Ya kız tutun beni, yonacağım ha bu Rukiye'nin saçlarını.
Hele bir yol bakayım, elimde kalırsın.
He, yo, ne kız?
Sen sus karışma.
Susun bakayım, susun bakayım.
Bir daha sizinle bir yere gidersen tövbeler olsun.
Ha bu karıların anlaşabildikleri tek yer ha bu horon halkasıdır ha.
Görüyor musun? Dizleri tutmaya ama bizi bastı dile.
Safiye, çekiştik mekiştik ama ne hasta horon ettik.
Sen onu bunu bırak da benim bakır kazancığımı ne ettin?
Aha, kazanın ha burada.
He, kız.
Ha.
Sus.